Ülkemiz genelinde elektrik faturalarına yapılan zamlardan sonra esnaf kepenk kapatmaya kadar gitti.
Yalova'da altı yıldır esnaflık yapan Hakan Aksu, zamların ardından elektrik faturasının dükkan kapattırmaya kadar geldiğini anlattı.
Son zamanlarda yapılan zamların ve elektrik faturalarının yansımasından dolayı öyle bir tepkide bulunmaya çalıştık. Tabii bu tepki sadece benim tepkim değil ama yani. Bu genel anlamda ülkedeki bütün esnaf arkadaşlarımın, yan komşumun, diğer komşumun tepkisine bir ses getirmekti aslında.
Cumhuriyet Caddesi'nde cep telefonu tamiri işi yaptığını belirten Aksu, "Dükkanımda açmadığım klimanın faturasını ödüyorum" diyerek isyan etti.
Bu sadece elektrik faturası zammı değil, aynı zamanda benzine zam, doğalgaza zam, gıdaya zam, temel ihtiyaçlarımızı bile karşılayamaz hale geldikten sonra iş yerimde aynı bu şekilde gördüğünüz gibi oturuyorum. Yani iş yerimi açıyorum ve bu şekildeyim ve klimayı açamıyorum. Açamadığım klimanın faturası bu şekilde geliyor. Ve ben bunun sürdürülebilir bir politika olmadığını anlatmaya çalışıyorum. Bugün geçici bir şekilde kepenk indirdim, protesto yaptım. Yarın iş yerimi kapatmak zorunda kalacağım.
Çay ocağı işleten başka bir esnafsa, "Esnaflara çay veriyorum ama para isteyemiyorum" diyerek fiyat artışlarını protesto etti.
Şu an işler yok yani. Ben adama mesela esnaflara çay veriyorum. Yani para almaya gidince adam zaten kendisi de iş yapmamış. Bana para ödeyemez. Ben zaten önceden çayı otuz liradan alıyordum. Şimdi ben çayı yetmiş liradan alıyorum kilosunu. Şekeri otuz liradan alıyordum. Şimdi yüz liradan alıyorum. Bana elektrik beş yüz lira geliyordu. Bu ay iki bin lira gelmiş.
İşletmelerin zor durumda olduğunu dile getiren esnaf, "Doğalgaz, elektrik ve kira için mi çalışıyoruz yoksa ev geçindirmek için mi? İş yerimizin faturalarını ödedikten sonra eve bakabilmemiz için gece gündüz çalışmamız gerekiyor" dedi.